Bir güzele gönül verdim. Kalbimi yoluna serdim. Dün gece rüyamda gördüm. Gülüyordu sabah sabah. Her gün yolunu gözledim. Hasreti kalpte gizledim. Onsuz gülmeyi özledim. Gelmiyor ki sabah sabah. Bu dünya fanidir, fani. Kimse anlamıyor beni. Her an yaşıyorum seni. Hadi çık gel sabah sabah. Geceler zifiri karanlık, sevene saray samanlık. Ölüm dediğin bir anlık. Hüzünlendim sabah sabah. Hüzün veriyor geceler. Tükendi dilde heceler. Hasretin bağrımı deler. Gel de bitir sabah sabah. Fahrettin'i saldın derde. Üzülmek varmış kaderde. Bekliyorum her seherde. Uyuma gel sabah sabah. Uyuma gel sabah sabah. Şiir Fahrettin Akbaş.
Seslendiren Sernil Destina.